Ama Fenerbahçe'nin bence öncelikli olarak topu birden ikiye geçirecek sırt dönük bir oyuncu ve ön tarafta mutlaka bir hamle olmalı. Olabilecek bence profil de Troy Parrott profili, Lewandowski profili. Yani sonuçta oynatacak bir isim. Bence Duran'dan çok daha fazla yararlanacak.
Evet.
Sadece oradaki sağlık durumu 30 dakika oynayabiliyor, 35 dakika oynayabiliyor. Ama Fenerbahçe'ye dönüp bakacağız. Kente bir film gelecek. Film 1 Aralık'ta gelecek. Kadıköy'de gelecek bu film. Ve filmin adı çok net şu olacak: Tedesco Buruk'a karşı. Ve Fenerbahçe'nin bence transfer hikayesinin bir kısmını da bu film belirleyecek.
Evet. Psikolojik üstünlük konusunda ikinizin zaman zaman hararetli tartışmaları oluyordu. En son bunu Seyrantepe'de yayınlarımızda yaşamıştık diye hatırlıyorum. Bu farkın bire inmesi psikolojik üstünlüğün yerini değiştirdi mi veya böyle bir kavram olduğunu düşünüyor musunuz şu an?
Tedesco Stuttgart maçında Hoeneß'i taktik anlamda devirdi. Şu anda Galatasaray'da Okan Buruk 3 yıldır formunun zirvesinde. Galatasaray üst üste şampiyon oldu. Avrupa'da da çok iyi şekilde gidiyor. Fakat Galatasaray ile Fenerbahçe arasında çok önemli bir fark var. Galatasaray maksimum oyununa %90 yaklaşmışken Fenerbahçe şu an maksimum oyununa yaklaşmaktan çok uzak. Daha %40'larda, %30'larda. Yani burada anlatmak istediğim, Fenerbahçe'nin oyununu geliştirebileceği çok büyük bir alan var. Galatasaray neredeyse zirveye yaklaştı. Ve Tedesco çok iyi bir taktisyen. Okan Buruk da hakeza oyun bilgisi çok yüksek bir hoca. Muazzam bir maç izleyeceğiz Kadıköy'de. Benim penceremden ben Tedesco'nun Okan Buruk'u mat edebileceğini düşünüyorum. Ki Galatasaray Jose Mourinho döneminde çok rahat bir şekilde geldi genelde Kadıköy'e. Çoğu zaman da topu bir şekilde Fenerbahçe'ye bırakıp hızlı geçişlerle Fenerbahçe'ye çok net üstünlük sağladı. Fakat bence bu maçta Tedesco ile Buruk arasında önemli bir satranç olacak. Bir satranç mücadelesi izleyeceğiz ve burada da çok keyif alabileceğimiz bir maç. Ama bana kalırsa Tedesco Buruk'u mat edebilir mi? Bence bunun imkanı var.
Katılıyor musun?
Fenerbahçe Galatasaray maçları için bu sene işte şu kadar gol olacak, bu kadar gol olacak artık demiyorum. <laughs> Keyifli maç olacak demiyorum. Çünkü her sene 10 senedir
Psikolojik üstünlük olduğunu düşünüyor musun şu an Fenerbahçe'nin?
psikolojik üstünlük, yani iki takımda da baktığın zaman psikolojik üstünlük yok ama Fenerbahçe evinde oynuyor olması, hoca ile beraber bu milli arayın çok Tedesco'ya yaramıştır. Her ne kadar tam takım halinde çalışmamış olsa da milli bir arada denk gelmişti. Yarım yamalak böyle. Bu süreçte tabii kazanılan maçlar Fenerbahçe %100 sana katılıyorum. Daha henüz tam istediği seviyeye gelmedi. Ama bir güven veriyor mu dersen son yıllardaki en güven, en kenetlenmiş, en birleşmeye yakın bir Fenerbahçe'yi görüyorum. Her geçen gün biraz daha taraftarıyla, futbolcusuyla, camiasıyla üst üste gelen galibiyetler. Oyun yeterli mi? Oyun yetmez. Fenerbahçe'nin
Psikolojik üstünlük şu bölümüyle var. 6 puandan 1 puana inmedi mi?
Evet.
Oradan baktığımızda
Bu bir psikolojik üstünlük değildir. Okan Hoca'nın ifade ettiğin gibi iki teknik adamın belirleyici olması çok fazla. Okan Hoca'dan alışık olmadığım şekilde bu sezon hem Beşiktaş hem Trabzonspor maçlarında kazanacağı maçlarda ikişer puan verdi. 10 kişiyle Beşiktaş yenebilirdi. Trabzonspor karşısında çok iyi bir oyun vardı. Fazla gol yoktu. Trabzonspor özellikle ikinci yarı çok iyi bir akıllı oyunla savunma yaptı. Beraberliğe razı geldi. Orada kilidi açmak için çok fazla oyuna hamle yapmadı. Oyun içinde bazen değişiklikler yaparsınız. Çife çıkarsınız, teke düşersiniz. İşte 4 kişi geride durur, 6 kişi ileriye geçer falan, böyle bunları yapmadı oyun içinde. Sanki böyle iki takım da beraberliğe razı gelir. Okan Hoca'nın bundan önceki şampiyonluklarında böyle evinde iki tane berabere kaldığı maç yoktur. O yüzden
üst üste iki tane maçta gol atamadı Galatasaray.
psikolojik üstünlüğü Fenerbahçe'ye vermemesi için Gençler Birliği ve Saint maçlarından galibiyetle ayrılması lazım. Bu iki maçtan net galibiyetle ayrılması lazım. Gençler Birliği maçını kazanıp ki Gençler Birliği maçında Volkan Hoca var. O da Trabzonspor gibi muhtemelen savunma yapacaktır. Belirli bölümlerde uzun toplarla gol arayacaktır.
Yani Galatasaray başka ne yapabilir ki zaten?
Ben tezimi temellendireyim.
Ben onu yaptığı zaman
Savaş abi de ben de çok net konuşan insanlarız. Benim tezim şu. Neden psikolojik üstünlük Fenerbahçe'ye daha yakın tezini savunuyorum.
bugün olarak yine Galatasaray'a.
Çünkü Fenerbahçe kafasını Beyoğlu'ndan Kadıköy'e çevirdi. Fenerbahçe Galatasaray'ı umursamamayı bu sezon başardı. Saadettin Saran yönetimi ve Tedesco'yla. Galatasaray ne zaman, Fenerbahçe ne zaman Beyoğlu'ndan, Galatasaray'dan, Karşıyaka'dan kafasını Samandıra'ya çevirdiğinde orada üstünlüğü ele aldı. Çünkü bu zamana kadar Fenerbahçe hep Galatasaray bagajıyla hareket etti. Ama yeni yönetim Tedesco. Tedesco'ya ne zaman Galatasaray sorulsa dikkat ederseniz ben kendime bakıyorum, kendi takımıma bakıyorum.
Akıllı iş.
Bence bu müthiş doğru bir tavır.
Peki sana göre Fenerbahçe'nin bu oyunu Galatasaray'a yenmeye yeter mi?
Fenerbahçe'nin çok iyi bir plan yapması lazım bu maça.
Bak plan ayrı bir şey. Bugün itibariyle konuşuyoruz.
Çok özel bir plan yapması gerekiyor.
Koray bugün itibariyle. Ben de diyorum ki iki maç var Galatasaray'ın o zaman ama bugün itibariyle psikolojik üstünlük Fenerbahçe. Bugünkü oyunu Galatasaray'a yetmez Fenerbahçe'nin Galatasaray'a yenmeye.
Bu maçlar farklı olur. Bu maçı özel bir plan bekliyorum.
Tabii ki farklı olur.
Neyi anlatıyorum? Fenerbahçe Stuttgart maçına kadar Tedesco'yla farklı bir yola girdi. %60 top Fenerbahçe'deydi. Tedesco Stuttgart'ta ne yaptı? %42 topla oynadı. Ben de diyorum ki Tedesco Okan Buruk'u mat edecek bir planla çıkabilirse eğer sahaya o zaman kazanır.
Ele çıkabilirse işte o zamana var. 2 hafta var. 2 maç var. Göreceğiz. İkişer tane maç yapacaklar. Son hafta yani burada Gençler Birliği ve Avrupa maçlarını bir görelim.
Tabii iki maç var.
Ondan sonraki duruma göre.
Jose Mourinho'nun kibrinden sonra Tedesco Fenerbahçe'nin yaralarını iyileştirdi. Dikkat ederseniz Galatasaray'a dair cümle kurmuyorlar.
Ama biz günlük konuşuyoruz. Biz Tedesco'ya geldiği gün burada 4 Barkovizyon'da yine Koray'laydık. 4 tane hoca vardı. Hangisi dediği zaman ben Tedesco diyordum. Genç. Her zaman genç teknik adamlara benim ayrı bir sevgim vardır.
Doğru.
Futbolcularda olduğu gibi. Ama bugün Tedesco'yu biz 3 hafta öncesine nereden geldi bu adam deniliyorduk. Ya onun için diyorum 2 maç var.
Doğru.
Görelim ondan sonra o zaman.
Doğru.
Ama bugün itibariyle psikolojik üstünlük Fenerbahçe'de demek bana çok mantıklı gelmiyor ki o zaman da söylüyorum.
Tabii ki. Bana kalırsa şunu da söyleyeyim ben. Tedesco Galatasaray maçını kaybetse bile ben Tedesco'nun sezon sonuna kadar Fenerbahçe kalması gerektiğini düşünen taraftayım.
Benim için derbi konusunda alınabilecek bir mağlubiyet problem değil. Fenerbahçe şu anda bir inşa sürecinde. Bence doğru adımlar atılıyor ve Fenerbahçe'de bir zihniyet devrimi var.
Zaten iki takım da maçlarını kazanırsa Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi kaybetse de Fenerbahçe 4 puan olacak yani. Burada yine bir şey kaybedilmiş olmayacak. Kazanırsa 2 puan öne geçecek ki son yıllarda hiç olmadı. Fenerbahçe Galatasaray maçlarında Fenerbahçe hep geriden geldi.
Galatasaray Kocaelispor maçında sadece 3 puan kaybetmedi. Galatasaray stratejik yenilmezliğini kaybetti. Neyi kastediyorum? Galatasaray'da Okan Buruk Hoca Icardi'yi kazanmak adına orta sahayı boşaltınca merkezi, Galatasaray Kocaelispor karşısında sadece 3 puan kaybetmedi. Bence o tercihin yankıları da sürüyor. İlk defa Okan Buruk Hoca oyuncularını eleştirdi bir maç sonrasında. Ben çok uzun zamandır duymadım. Oyuncularımız umursamadı. Tabii ki ben de bunu da suçluyuma getirdi ama orada bence büyük bir problem var.
Problem oyun anlamında mı, iletişim anlamında mı?
O tercih, o tercihin sonuçları,
Ya orada tabii geçmiş tarafa eğer tekrar tekrar geleceksek Icardi'nin 90 dakika sahada kalması bir hataydı. 100 futbol severe soralım aynı şeyi söylerler. Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı. Yani çift forvet. İçerideki Gençler Birliği maçına çıksan anlarım. Kocaeli deplasmanına çıkıyorsun. Şahane bir atmosfer seyirci anlamında baktığın zaman. Orada maç sonrası yaşananları zaten tekrardan söylemeye gerek yok. Galatasaray'a yapılan, futbola yapılan bir hareketti. Ama tercih anlamında, psikolojik anlamında tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin namağlup olması, daha önce İsmail Kartal, Tedesco, Emre Hoca baktığım zaman birçok isim sayarım. Orada Fenerbahçe Galatasaray maçını beraberliğe bitirmek için bir başarı gören hocalar vardı. İsmail Hoca'ya atalım ya 90+3'te Batshuayi oyunu alıp zaman geçirip maçı berabere bitirmek. Orada yenmiş olsa şampiyonluğun dengi bile değişebilecekti. Burada da Tedesco'nun ne yapacağını göreceğiz. Ama şu iki maç bitsin. Ondan sonra daha rahat konuşuruz. Bu getir var.
bir zihniyet devrimi var. Bunu çok net ortaya koyalım.
Futbola düşecek.
Fenerbahçe kafasını Galatasaray'dan çevirdi. Bu bence çok önemli. Kazanır kaybeder. Mesele o değil.
Ya daha çok tabiri caizse hani Fenerbahçe'de bir ölü toprağı vardı.
Mesele oyuna bakış değişti.
Herkes birbirinden böyle acaba bu sene de mi gitti? Yönetim değişimi, futbolcu, hoca değişikliği. Eyvah bu sene de gidiyordan bir anda rakibine bir puana gelmişsin. Avrupa'da yoluna devam ediyorsun. Futbol anlamında da kabul edelim. Her hafta biraz üzerine kayarak giden Fenerbahçe var.
Galatasaray ligin Voltran'ı. Galatasaray ligin şu anda en iyi top oynayan takım. Bu çok net. Bunun altını çiziyoruz. Ama Fenerbahçe'nin de Tedesco'yla özel bir planla kendi evinde süreç bu kadar kendi lehindeyken o karşılaşmadan 3 puanla çıkması muhtemel.
Evet.